Çin'in yayımladığı çok önemli bir istihbarat raporu var. Bu istihbarat raporunda der ki Suriye nasıl parçalandı? Suriye'de iktidarın Ebu Muhammed el-Golani'ye geçmesiyle ilgili bütün tartışmalar ortaya çıkarılmış durumda. Raporda yaşananların Katar parasıyla rüşvet alan ve karmaşık bir uluslararası ve bölgesel planın uygulanmasında kilit rol oynayan üst düzey Suriye ordu yetkililerinin iç ihanetinin sonucu olduğu teyit ediliyor. İç istihbarat hangisi? El Muhaberat. Yani ülkenin istihbarat servisi yabancı istihbarat servisiyle birlikte hareket etmiş ve devlet başkanlarını satmışlar. Onu söylüyor Çin raporu. Rapora göre Halep'in düştüğü gece Suriye ordusunun merkez komutanlığındaki subaylar İranlı danışman komutan Bur Haşimi'yi, namı diğer Hacı Haşimi, bir konferans odasında tecrit ederek ağır bir ihanet suçu işlediler. İranlı komutan tecrit edildikten sonra bu subaylar doğrudan İsrail'e bağlı Mossad'la temasa geçtiler ve Özgür Şam cephesinin hiçbir direnişle karşılaşmadan 45 dakikada ilerleyip şehri işgal etmesinin yolunu açtılar. Amerikan Hava Kuvvetleri İsrail operasyonlarıyla güdümlü olarak Suriye sınırına yakın bir noktada Irak Halk Milisleri güçlerini hedef aldı ve Beşar Esad'ı bu arada aldattılar. İran'ın uyarılarına rağmen seni içeriden vuracaklar diyor. Raporda bu operasyonun çeşitli uluslararası istihbarat örgütleriyle koordineli olarak planlandığı ve yürütüldüğü belirtiliyor. İngiliz İstihbarat Servisi MI6 ve İsrail Mossad Haber Alma Teşkilatı ve CIA doğrudan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gözetimi altında operasyonu yürüttü. Demek ki 4 unsur var Beşar Esad'ın düşürülmesinde. Birisi MI6, öteki Mossad, diğeri CIA, öteki de Türkiye Cumhuriyeti Devleti.